Evet. Şu arkadaşı geçeceğiz bakalım. Böyle anti atmazsa. Böyle sikim Sonic adamda. Ben on beş level geldi mesela. Ben direkt gidiyorum yani. on beş ananın avradını. Oğlum X yayına karşı hiç iyi değilim ya. Niyeyse X ile havana böyle tutamıyorum yani, çok garip. Şimdi elinden şey de çıktı. Tomruğu da çıktı. Şöyle bir atak. Bir şey yok gerçi de. Burada bir şeyler yaparız. Herhalde. Tamam. Geliyor mu? Döndürmüş olması lazım. İksir mi bekletiyorum? Şunu atsam şu an elinde Tesla yok. Elektro ruh da yok. Tutarız bunu herhalde. Şövalyeyi çıkarmadı hala ya. <clears throat> Sıkıntı. Şöyle tutacağım gibi. Adamlar bunu yapıyor hep. Ya ben niyeyse sevmiyorum ya. Bu, what? Lan, lan niye? Hmm. İlginç. Bu kadar erken defansif. Bir de şey de değil. <coughs> Şöyle atacağım ya. Kuleye vur. Vuramazsın değil mi? Neyse. Yine iyi vurduk. Kötü değil. İksiri full mü lan harbi? Ha gerçi alev topu attım ondan dolayı da olabilir de. İksirin full olması şaşırttı. Şöyle bir şey yapalım. Oğlum iksir ne alaka? Hayır sanki tutabilecek şeyler mi? Hmm. Bunu atacağım. Tamam, bunu attım. Tesla gelir de. Vuramayacağız zaten bir şey. Şunu atalım şöylesine. Zaten Tesla gelecek de. Olsun. Bana niye Tesla atmadı? Ha gerçi Tesla X ile kullanacak. Okey. Yedik mi yarra? Tamam. O nasıl onu gördü lan? Oğlum önünde şey var, nasıl onu görüyorsun sen? Bak bir tane daha döndürdü şu an.
Direkt okçuları kesmem lazım şu an. İyi, ona şey attı. Şöyle bir şey yapalım. Hadi bebeğim. Allah belanı. Boş boşuna attık onu da. Tesla'sı yok. Tutabilir miyim bununla? Hadi. Ananın avradını atacağım. Onu mu gördün sen? Senin götünü sikeyim okçu gibi ölme. <clears throat> Hasarda öndeyiz de bir kere yakaladı mı bitiyoruz. Şöyle yapalım. Çok sıkıntı ya. Yeter mi? Bir tane vur. Tamam. Bir tane daha döndürürse yarrağı yeriz. Evet yedik. Dön. Ananı avradını sikeyim, dön dön dön. Ananı sikeyim seni. Ebesin amı gibi hasar verdi ki. Vur tamam. Oğlum. Ya. Ananı sikeyim ya. <laughs> Gitti. Okey. Yapacak bir şey yok. Gitti yani. Aldı bir daha. <laughs>